Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'ndan geliyoruz. Valimiz Ali İhsan Su'nun çok selamını getirdik size. Siz nasıl davranacaksınız? Ne yapmanız gerekiyor? Nasıl söndüreceksiniz? Nasıl önlemler alacaksınız? Çok iyi. Yanıcı madde, ısı. Bazen ısıyı söndüreceğiz. Bazen yanıcı maddeyi ortadan kaldıracağız. Aslında o bir yangın değildir. Ne zaman ki o yanma olayı kontrol dışına çıkarsa A, B, C, D, E diye. Biz yan, yanan kapılar nelerdir? Örnek verebilir misiniz? Evet. Hı? Çünkü suyu biliyorsunuz. Su dağıtıcıdır, su parçalayıcıdır, su soğutucudur. Biz o kokuyu alalım. Normalde doğalgaz kokusuzdur. Asla kokusunu alamazsınız. Renksizdir. Kaçağını fark edemezsiniz. İçeriden doğalgaz kokusu geliyor. Girmememiz lazım kesinlikle. Orada görmediğimiz yerlerde kıvılcımlar var. Fark etmeden oradan ısı yaratabilir.